İyi akşamlar arkadaşlar. Belediye Meclisimiz beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirminci maddesi uyarınca iki bin yirmi altı Ocak ayı olağan toplantılarından ikincisi için bir araya geldik. Yoklamayı yapar mısınız?
Aykün Çiloğlu, Kemal Pektaş, Mazeretli Veli Öner, Derya Aktan, Umut Kurt, Mazeretli Görkem Şişko, Tamer Ermut, Fikri Şentürk, Gönül Çelik, Hamiyet Gülaçar, İsmet Karabayır, Emrah Aslan, Furkan Çolak, Mazeretli Ahmet Eren Gültekin, Ayça Cebelli, Recep Ay, Atakan Kozar, Halis Kutlu, Metin Özkan, Eylül Çoğul Durmuş, Mazeretli Başak Özkul, Nurgül Erbaş, İsa Akbıyık, Münevver Bilgen, Ali Deroğlu, Sedat Demir, Mazeretli Celalettin Türkoğlu, Namiger Esra Akkuş, Cafer Yıldız, Sedat Kum, Ersan İnan. Çoğunluk var.
Evet, çoğunluğumuz var. Gündemimizdeki maddelere geçiyoruz arkadaşlar. Gündemimizin ilk maddesi. Buyurun Hamiyet Hanım.
Plan ve Bütçe Komisyonu raporu. beş bir iki bin yirmi altı tarihli Ocak ayı meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Yazı İşleri Müdürlüğü'nün on beş on iki iki bin yirmi beş tarih yirmi bir seksen dokuz on iki sayılı Meclis Huzur Hakkı konulu yazısı, e, yazısı ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. elli üç doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz ikinci maddesinde meclis başkan ve üyelerine meclis ve komisyon toplantılarına katıldıkları her gün için otuz dokuzuncu madde uyarınca belediye başkanına ödenmekte olan aylık brüt ödeneğin günlük tutarının üçte birini geçmemek üzere meclis tarafından belirlenecek miktarda huzur hakkı ödenir. Hükmü gereğince iki bin yirmi altı yılı için meclis başkan ve üyelerine meclis ve komisyon toplantılarına katıldıkları her gün için belediye başkanına ödenmekte olan aylık brüt ödeneğinin günlük tutarının üçte biri miktarında ücret ödenmesi hususu toplantıya katılanların oy birliğiyle uygun görülmüştür. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. beş bir iki bin yirmi altı tarihli Ocak ayı meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Yazı İşleri Müdürlüğü'nün on beş on iki iki bin yirmi beş tarih iki yüz on sekiz bin dokuz yüz dört sayılı Belediye Başkan Yardımcısı ödeneği konulu yazısı ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesinin yedinci fıkrası gereğince Belediye Başkan Yardımcısı olarak görevlendirilen meclis üyelerine Belediye Başkanı'na verilen ödeneğin iki bölü üçü miktarında iki bin yirmi altı yılı içinde memur maaş katsayıları artışları uygulanmak suretiyle ücret ödenmesi hususu toplantıya katılanların oy birliğiyle uygun görülmüştür. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı?
Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Hamiyet Hanım.
Plan ve Bütçe Komisyonu raporu. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi iki on iki iki bin yirmi beş tarih ve yirmi iki sıfır bir sıfır iki sayılı yazısı sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantısında Plan ve Bütçe Komisyonumuza havale edilmiş olup komisyonumuzun yedi bir iki bin yirmi altı tarihli toplantısında görüşülerek aşağıdaki şekliyle karara bağlanmıştır. yirmi bir on iki iki bin yirmi beş ve otuz üç, e, otuz üç bin yüz yirmi dört mükerrer sayılı resmi gazetede yayımlanan yetmiş beş altmış yedi sayılı iki bin yirmi altı yılı Merkezi Bütçe Kanunu'nun K Cetveli hükümlerince iki bin yirmi altı yılında Zabıta ve İtfaiye Müdürlükleri personeline iki bin dokuz yüz on beş Türk Lirası aylık maktu fazla çalışma ücreti ödenmesi hususu komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Ayşe Hanım.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi iki on iki iki bin yirmi beş tarih ve iki yüz yirmi bin yüz on üç sayılı yazısı beş bir iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantısında Plan ve Bütçe Komisyonumuza havale edilmiş olup, komisyonumuzun yedi bir iki bin yirmi altı tarihli toplantısında görüşülerek aşağıdaki şekliyle karara bağlanmıştır. Belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına ilişkin yönetmeliğin yirmi dördüncü maddesine istinaden belediyelerde kullanılacak geçici işçi pozisyonları belediyeler için belirlenen memur norm kadro standardı toplamının yüzde yirmisini geçmemek üzere bulunacak sayının yuvarlanması ve tam yıl esasına göre hesaplanması sonucu adam bölü ay sayısına göre meclis tarafından yıllık olarak belirlenir. Oranların hesaplanmasında sonucun tam sayı çıkmaması durumunda bulunan rakam kendinden büyük en yakın tam sayıya yuvarlanarak geçici işçi pozisyonu sayısı tespit edilir. Hükmü gereğince belediyemizde iki bin yirmi altı yılında memur norm kadro standart toplamımız olan üç yüz sayısının yüzde yirmisi oranında geçici işçi çalıştırılabilmesi konusu ile ilgili olarak belediyemizin memur norm kadro standart toplamı üç yüz sayısının yüzde yirmisi altmıştır. altmış adet işçinin her birinin ihtiyaç durumuna göre iki bin yirmi altı yılında beş ay yirmi dokuz gün süre ile çalıştırılabilmesi için altmış çarpı beş virgül yirmi dokuz eşittir üç yüz on iki, üç yüz on yedi adam bölü ay geçici işçi ihdas edilmesi hususu komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Hamiyet Hanım.
Plan ve Bütçe Komisyon raporu. Su, Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün yirmi beş on iki iki bin yirmi beş tarih ve yirmi iki on sıfır üç sayılı yazısı sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantısında Plan ve Bütçe Komisyonumuza havale edilmiş olup komisyonumuzun sıfır yedi sıfır bir iki bin yirmi altı tarihli toplantısında görüşülerek aşağıdaki şekliyle karara bağlanmıştır. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün hizmetleri kapsamında görev yapan abonelik personelimiz tarafından sayaç açma kesme işlemleri, Yeni abonelik bağlantıları, sayaç kontrolü yerinde tespit ve benzeri saha faaliyetleri gün içerisinde farklı noktalarda yoğun şekilde yürütülmektedir. Mevcut ulaşım imkanları ile bu hizmetlerin yürütülmesi trafik yoğunluğu ve park sorunları nedeniyle zaman kaybına yol açmakta ve hizmetin etkinliğini olumsuz etkilemektedir. Müdürlüğümüz bünyesinde ekonomik ömrünü tamamlamış dört adet hurdaya ayrılması ve hizmetlerin daha hızlı, etkin ve ekonomik şekilde yürütülebilmesi, saha personelinin ulaşımının kolaylaştırılması ve kamu hizmetlerinde sürekliliğin sağlanması amacıyla abonelik personelinin kullanımına verilmek üzere beş adet motosiklet ihtiyacı doğmuştur. Bu kapsamda belediyemiz bünyesinde abonelik hizmetlerinde kullanılmak üzere beş adet motosikletin iki bin yirmi altı bütçesinden karşılanmak üzere Devlet Malzeme Ofisi'nden alınması komisyonumuzca toplantıya katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Ayça Hanım.
İmar Komisyon Raporu. <clears throat> beş bir iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantısında müzekkeresi okunarak komisyonumuza havale edilen iki yüz on dokuz bin sekiz yüz doksan üç sayılı evrak hakkında komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Meclise arz olunur. iki bin yirmi altı yılı Ocak ayı meclis dönemi iki yüz on dokuz bin sekiz yüz doksan üç sayılı evrak. on beş on iki iki bin yirmi beş tarih ve bir milyon üç yüz doksan bir bin beş yüz elli altı sayılı yazı ile belediyemize müracaat eden Trakya Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi, ilçemiz Cumhuriyet Mahallesi Sakızköy Ara Sokak ile Emrullah Efendi Ara Sokak kesişiminde yer alan park alanına altı iki iki bin dokuz tarih ve iki bin dokuz Taksim iki iki bir elli sekiz sayılı meclis kararı ile imar planı değişikliği yapılarak plana işlenmesine karar verilen sıfır bir B R sıfır dört numaralı bölge regülatörü yerinin Ahmet Aksu Sokak ile Kartal Sokak kesişiminde bulunan çocuk bahçesinin köşesine kaydırılmasını ve yerine D M sıfır iki T R on dokuz numaralı trafo tesisinin işlenmesini içeren imar planı değişikliği yapılmasını talep etmiştir. Evrak beş bir iki bin yirmi altı tarihli meclis oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. Trakya Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi tarafından Cumhuriyet Mahallesi Sakızköy Ara Sokak ile Emrullah Efendi Ara Sokak kesişiminde yer alan ve trafo alanı yapılması talep edilen park alanı içerisinde altı iki iki bin dokuz tarih ve iki bin dokuz Taksim iki iki bir elli sekiz sayılı meclis kararı ile plana işlenen sıfır bir B R sıfır dört numaralı bölge regülatörü alanı bulunmaktadır. Gazdaş tarafından kurumumuza iletilen yazıda sıfır bir B R sıfır dört numaralı bölge regülatörü yerinin Ahmet Aksu Sokak ile Kartal Sokak kesişiminde bulunan çocuk bahçesinin köşesine kaydırılmasını ve plana işlenmesi şartıyla Tredaş firmasının Cumhuriyet Mahallesi Sakızköy Ara Sokak ve Emrullah Efendi Ara Sokak kesişimindeki park alanında bulunan teknik altyapı alanının trafo alanı olarak değiştirilmesinde kurumumuzca bir itiraz bulunmamaktadır şeklinde görüş verilmiştir.
Yapılan değerlendirme neticesinde Cumhuriyet Mahallesi Sakızköy Ara Sokak ile Emrullah Efendi üçüncü Ara Sokak kesişiminde yer alan park alanına yüz on yedi nokta yetmiş metrekare büyüklüğünde D M iki T R on dokuz nolu trafo alanının işlenmesine ve Ahmet Aksu Sokak ile Kartal Sokak kesişiminde bulunan çocuk bahçesinin köşesine dörde beş metre boyutlarında sıfır bir B R sıfır dört nolu bölge regülatörü alanının işlenmesine yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği plan paftaları, plan notları ve plan raporunun üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekiz B maddesi gereğince onaylanmasına karar verilmiştir.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Hamiyet Hanım.
İmar Komisyonu raporu sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantısında müzekkeresi okunarak komisyonumuza havale edilen yirmi bir doksan dokuz sıfır dört sayılı evrak hakkında komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Meclise arz olunur. iki bin yirmi altı yılı Ocak ayı meclis dönemi yirmi bir doksan dokuz sıfır dört sayılı evrak on bir sıfır dört iki bin bir tarih ve on beş sekiz sayılı meclis kararı ile onaylanarak yürürlüğe giren bir bölü bin ölçekli genel revizyon uygulama imar planımızda özellikle kent çekirdeğinde yer alan bitişik nizam beş katlı ön bahçesiz ticaret bölgelerinde yapılan yapılarda binaların yangından korunması hakkında yönetmelik kapsamında yangın tedbirleri alınması gereken yapılarda yangın merdivenlerinin projelendirilmesi ve imar plan notlarına ilave edilmesi hususunun belediye meclisimizce görüşülerek karar verilmesi gerekmektedir. Evrak sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi altı tarihli meclis oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. Yapılan değerlendirme neticesinde bitişik nizam, beş katlı ön bahçesi ticaret bölgelerinde mevcut yapılaşmış olan yapılarda binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik kapsamında ön cephe, cephe yangın merdiveni yapılması ve binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğe uygun olarak ilgili müelliflerce teknik rapor düzenlenerek projelendirilmesi şartıyla uygun olup on bir sıfır dört iki bin bir tarih ve on beş sekiz sayılı meclis kararı ile tasdik edilen Lüleburgaz Uygulama İmar Planı revizyonuna esas plan paftası üzerinde yer alan plan notlarına bitişik nizam beş katlı ön bahçesi ticaret bölgelerinde mevcut yapılaşmış olan yapılarda ön cephede yangın merdiveni yapılabilir hükmünün eklenmesinin komisyonun, komisyonca uygun olduğuna karar verilmiştir.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı?
Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun.
İmar Komisyon Raporu. beş bir iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantısında müzekkeresi okunarak komisyonumuza havale edilen iki yüz yirmi bir bin üç yüz kırk altı sayılı evrak hakkında komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Meclise arz olunur. iki bin yirmi altı yılı Ocak ayı meclis dönemi iki yüz yirmi bir bin üç yüz kırk altı sayılı evrak. Yalçın Algur adına kurumumuza iletilen yirmi beş dört iki bin yirmi dört tarih ve yüz yirmi dokuz bin dört yüz dört kayıt numaralı Dilekçede ilçemiz Atatürk Mahallesi yüz on yedi ada beş parsel numaralı taşınmaz üzerinde özel eğitim tesisi yapılmak istendiğinden bahisle imar planına esas kurum ve kuruluş görüşlerinin alınması talep edilmiş olup konuya ilişkin yedi altı iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dört Taksim doksan bir sayılı meclis kararı alınmıştır. Karayolları birinci Bölge Müdürlüğü'nün yirmi üç yedi iki bin yirmi dört tarihli yazısı ile söz konusu talep trafik güvenliği açısından uygun görülmemiş olup konunun meclisçe değerlendirilmesi gerekmektedir. Evrak beş bir iki bin yirmi altı tarihli meclis oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. Yalçın Algır adına kurumumuza iletilen yirmi beş dört iki bin yirmi dört tarih ve yüz yirmi dokuz bin dört yüz dört kayıt numaralı dilekçede ilçemiz Atatürk Mahallesi yüz on yedi ada beş parsel numaralı taşınmaz üzerinde özel eğitim tesisi yapılmak istendiğinden bahisle imar planına esas kurum ve kuruluş görüşlerinin alınması talep edilmiş olup konuya ilişkin alınan iki bin yirmi dört Taksim doksan bir sayılı meclis kararı ile söz konusu alanda özel te-, eğitim tesisi alanı yapılmasına yönelik imar planlarının hazırlanması hususunda Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin sekizinci maddesi gereği ilgili kurum ve kuruluş görüşleri alındıktan sonra kurumumuza sunulacak bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı teklifinin değerlendirilmesinin uygun olacağı yönünde karar alınmıştır. Devam eden süreçte ilgili tüm kamu ve kurum kuruluşlarının görüş sorulmuştur. Karayolları birinci Bölge Müdürlüğü'nün yirmi üç yedi iki bin yirmi dört tarihli yazısı ile söz konusu talep trafik güvenliği açısından uygun görülmemiştir. Yapılan değerlendirme neticesinde Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin mekansal planların yapımına dair esaslar başlıklı sekizinci maddesi, mekansal planların plan değişikliklerinin revizyon ve ilavelerinin hazırlanması sürecinde kamu kurum ve kuruluşları veya plan müelliflerince planın türüne ve kademesine göre bu yönetmelikte genel başlıklar halinde belirtilen konu, konularda ilgili kurum ve kuruluşlardan veri, görüş ve öneriler elde edilerek gerekli analiz, etüt, araştırma ve çalışmalar yapılır. Hükmü gereği Karayolları birinci Bölge Müdürlüğü'nün yirmi üç yedi iki bin yirmi dört tarihli kurum görüşüne istinaden yüz on yedi ada beş parsel numaralı taşınmaz üzerinde özel eğitim tesisi yapılması talebinin komisyonca reddine karar verilmiştir.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun.
İmar Komisyon raporu sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantısında müzekkeresi okunarak komisyonumuza havale edilen yirmi iki on üç kırk sekiz sayılı evrak hakkında komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Meclis arz olunur. iki bin yirmi altı yılı Ocak ayı meclis dönemi yirmi iki on üç kırk sekiz sayılı evrak. yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi beş tarih ve on sekiz otuz dokuz altmış bir kayıt numaralı dilekçe ile Emran Pehlivan tarafından kurumumuza yapılan başvuruda ilçemiz Güneş Mahallesi sekiz yüz altmış bir ada dokuz parsel numaralı taşınmaza yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifinin değerlendirilmesi talep edilmiş olup, konuya ilişkin Kırklareli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, ÇED ve Çevre İzinleri Şube Müdürlüğü ile Çevre Yönetimi ve Denetimi Şube Müdürlüğü'nün kurum görüşleri alındıktan sonra konunun yeniden değerlendirilmesinin uygun olacağı yönünde sıfır sekiz sıfır yedi iki bin yirmi beş tarih ve iki bin yirmi beş seksen üç sayılı meclis kararı alınmıştır. Kırklareli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün on sekiz on iki iki bin yirmi beş tarihli kurum görüşü tarafımıza bildirilmiş olup konunun mecliste değerlendirilmesi gerekmektedir. Evrak sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi altı tarih meclis oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. Plan değişikliğine konu olan sekiz yüz altmış bir ada dokuz parsel numaralı iki bin dokuz yüz yetmiş bir metrekare büyüklüğünde şahıs mülkiyetindeki taşınmazın M R İmar Planı'ndaki kullanım kararı konut dışı kentsel çalışma alanı yapılaşma şartları E sıfır nokta elli en çok on iki nokta elli metre iken öneri plan değişikliği ile M R planda konut dışı kentsel çalışma alanı olan kullanım kararının beton santrali alanı olarak belirlenmesi talep edilmiş. Yapılaşma şartları E sıfır elli en çok on iki nokta elli metre olarak korunmuş olup yapı yaklaşma mesafeleri yollardan on metre, komşu parsellerden beş metre olarak belirlenmiştir. Kırklareli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün on sekiz on iki iki bin yirmi beş tarihli kurum görüşü tarafımıza bildirilmiş olup ilgili yazıda yirmi dokuz sıfır yedi iki bin yirmi iki tarih ve otuz üç otuz bir bin dokuz yüz yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan ÇED yönetmeliğinin ek ikinci maddesindeki çevresel etkileri ön inceleme ve değerlendirmeye tabi projeler listesi altındaki on sekizinci madde B bendinde üretim kapasitesi yüz metreküp bölü saat veya üzerinde olan hazır beton tesisleri ifadesi yer almakta olduğu ve sunulan bilgi, belge ve beyanlardan doksan beş metreküp bölü saat kapasiteli hazır beton tesisi kurulmasının planladığı, planlandığı anlaşılmış olduğundan alınan faaliyet yönetmelik sınır değerinin altında kaldığından ÇED yönetmeliği kapsamı dışında olarak değerlendirilmiştir şeklinde ifade edilmiştir.
Yapılan değerlendirme neticesinde ilgili kurum görüşünde de ifade edildiği üzere planlanan yatırım ile ilgili olarak iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu ile ilgili yönetmelik hükümlerine uyulması, ekolojik dengenin bozulmaması, çevrenin korunması ve geliştirilmesine yönelik tedbirlere riayet edilmesi, söz konusu faaliyet ile ilgili kapasite artışında Kırklareli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne müracaat edilmesi koşuluyla sekiz yüz altmış bir ada dokuz parsel numaralı taşınmazın plandaki kullanım kararının beton santrali alanı olarak belirlenmesine yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği plan paftaları, plan notları ve plan raporunun üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekiz B maddesi gereğince uygulanmasına ve yirmi iki on bir iki bin yirmi beş tarih ve üç, otuz üç bin seksen beş sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren imar planı değişikliğine dair değer artış payı uygulama yönetmeliği, değer artış payına konu olacak plan bütçe değişiklikleri başlıklı altıncı maddesi B bendi, parsel bazında konut kullanımı hariç sadece fonksiyon değişikliği suretiyle yapılır hükmü gereği değer artış payına yönelik işlemlerin yürütülmesinin komisyonca uygun olacağına karar verilmiştir.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun.
İmar Komisyon Raporu. beş bir iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantısında müzekkeresi okunarak komisyonumuza havale edilen iki yüz yirmi bir bin üç yüz seksen dört sayılı evrak hakkında komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Meclise arz olunur. iki bin yirmi altı yılı Ocak ayı meclis dönemi iki yüz yirmi bir bin üç yüz seksen dört sayılı evrak. İlçemiz Siteler Mahallesi bin beş yüz doksan üç ada üç parsel sayılı taşınmazın mevcut imar planı kararları doğrultusunda büyük bir bölümünün kamu alanında kalmasına istinaden plan üzerinde gerekli teknik düzeltmenin yapılması amacıyla hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ile bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin meclisçe değerlendirilmesi gerekmektedir. Evrak beş bir iki bin yirmi altı tarihli meclis oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. Mevcut plan kararlarına göre parselin toplam büyüklüğü iki bin beş yüz seksen üç metrekaredir. on bir dört iki bin bir tarihli ve on beş Taksim sekiz sayılı meclis kararı ile onaylanan Lüleburgaz bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı revizyonunda parselin dört yüz on metrekaresi yol alanında, bin beş yüz kırk sekiz metrekaresi park alanında, altı yüz yirmi beş metrekaresi ise konut alanında kalmaktadır. Parsel üzerinde üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on sekizinci maddesi uyarınca herhangi bir arazi veya arsa düzenlemesi yapılmamış olup mevcut plan kararlarındaki dağılıma göre parselin yaklaşık yüzde yetmiş altısı kamu kullanımına ayrılmış durumdadır. Mevcut plan kararları fiilen uygulandığında parselin yol artı park alanı toplamı bin dokuz yüz elli sekiz metrekare olup bu oran yüzde yetmiş altıya eşittir.
üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on sekizinci maddesi gereği düzenleme ortaklık payı üst sınırı yüzde kırk beş olarak belirlenmiştir. yüzde kırk beşi aşan kısımlar ise bedelsiz terk edilemez, ilgili idare tarafından kamulaştırılması gerekir. İlgili kanun hükümleri ve planlama tekniğinde kabul edilen D O P üst sınırının yüzde otuz bir oranında aşılması, parsel bazında aşırı ve orantısız kamu yükü oluşması sonucunu doğurmaktadır. Bununla birlikte plan değişikliğine konu olan bin beş yüz doksan üç ada üç parsel numaralı taşınmazdaki mevcut plan kararları, kamu alanı yükünün parsel bazında artışına neden olacak şekilde neden olarak eşitlik ve orantı, orantılılık ilkelerine uygun olmamakta, yüksek kamulaştırma maliyetleri nedeniyle de planın uygulanabilirliği fiilen ortadan kaldırılmaktadır. bin beş yüz doksan üç ada üç parsel numaralı taşınmaza ilişkin önerilen bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği ile bin beş yüz doksan üç ada üç parselin Emel Cadde ile Muammer Erden Sokak arasında kalan ve park alanına tekabül eden yaklaşık sekiz yüz metrekarelik kısmı blok nizam dört kat konut alanı olarak belirlenmiştir. Yapılaşma şartları T A K sıfır kırk, K A K S bir altmıştır. Plan üzerinde blok ebatları on metreye otuz iki metre ve çekme mesafeleri belirtilmiştir. bin beş yüz doksan üç ada üç parselin Hazal Sokak ile Mehmet Dedeoğlu Sokak arasında kalan yaklaşık iki yüz seksen dokuz metrekarelik kısmı blok nizam dört kat konut alanı olarak aynen koru-, korunmuştur. Yapılaşma şartları T A K sıfır kırk, K A K S bir altmış olup bin beş yüz doksan üç ada bir parsel numaralı taşınmaz ile tevhid şartlıdır. Bu alan önerilen plan değişikliği ile belediyemize iz bedel karşılığında bağışlanacaktır. bin beş yüz doksan üç ada üç parselin Beril Sokak ile Mehmet Dedeoğlu Sokak arasında kalan yaklaşık üç yüz otuz altı metrekarelik kısmı ayrık nizam dört kat konut alanı olarak aynen korunmuştur. Yapılaşma şartları T A K sıfır yirmi beş K A K S bir yirmi beştir. bin beş yüz doksan üç ada üç parselin Beril Sokak ile Muammer Erden Sokak arasında kalan yaklaşık yedi yüz altmış beş metrekarelik kısmı park alanı olarak aynen korunmuştur ve kamuya terk edilecektir. bin beş yüz doksan üç ada üç parselin planda yol alanına tekabül eden yaklaşık üç yüz doksan üç metrekarelik kısmı kamuya terk edilecektir. bin beş yüz doksan üç ada üç parsel numaralı taşınmaza ilişkin önerilen planı değişikliği ile ifade edildiği üzere mevcut plandaki park alanı tamamen kaldırılmamış, yalnızca parsel içindeki oranı yeniden düzenlenmiştir. Plan bütününde park alanı standardını bozacak nitelikte alan kaybı oluşmamıştır. Mekansal planlar yapım yönetmeliği hükümleri gereği aktif yeşil alanların yerleşim alanları içerisinde en fazla beş yüz metre yürüme mesafesinde planlanması esasına dayanarak yapılan plan değişikliği sonrasında da söz konusu parselin mevcut ve planlı park alanlarına yaya erişim mesafesi beş yüz metre sınırı içerisinde kalmakta olup yeşil alan erişim standardı ve planlama bütünlüğü korunmaktadır.
Yola terk edilen alanlarda standardı bozacak nitel-, nitelikte alan kaybı olmamış, ada kenarı hattı düzeltilmesi uygulanmıştır. Yol sürekliliği ve ulaşım sistemi açısından mevcut duruma olumsuz bir etki bulunmamaktadır. Yapılan değerlendirme neticesinde <clears throat> bin beş yüz doksan üç ada üç parsel numaralı taşınmazın mevcut imar planı kararlarına göre parsel bazındaki düzenleme ortaklık payı oranının parselin yaklaşık yüzde yetmiş altı oranında olması ve bu durumun kamu üzerinde yüksek kamulaştırma maliyeti yükü oluşturması nedeniyle söz konusu imar plan değişikliğinin yapıldığı, önerilen plan değişikliğinin şehircilik ilkelerinde öngörülen eşitlik, orantılılık ve uygulanabilirlik kriterleri doğrultusunda yapılan teknik bir düzeltme niteliği taşıdığı, yol sürekliliği ve park alanı bütünlüğü korunmak suretiyle parsel üzerindeki aşırı kamu yükünün azaltıldığı, planın uygulanabilirliği ve planlama dengesi güçlendirildiği, sosyal donatı alanları tamamen ortadan kaldırılmadan yeniden düzenlendiği, planlama tekniği açısından sürdürülemez hale gelen kamu özel alan dengesi yeniden kurmayı amaçladığı ve imar planlarının uygulanabilirliğini arttırmaya yönelik teknik bir düzleme, düzenleme olduğundan benzer durumda bulunan parseller açısından emsal teşkil edecek nitelikte değerlendirilmesi kanaatiyle bin beş yüz doksan üç ada üç parsele yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği plan paftaları, plan notları ve plan raporunun üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekiz B maddesi gereğince bu plan değişikliğine konu parselde, imar planında, yol ve park alanında kalan kısımlar ile belediyeye bağış yapılması öngörülen alanlar, imar uygulaması işlemleri aşamasında bedelsiz olarak kamuya terk edilmeden ve belediyeye yapılacak bağış alanı izbedel karşılığında belediye adına tescil edilmeden yapı ruhsatı düzenlenemez. Hükmünün plan notlarına eklenmesi kaydıyla onaylanmasının ve imar uygulaması işlemlerinin yürütülmesinin şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve kamu kaynaklarının etkin kullanımı açısından uygun olacağına karar verilmiştir.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun Hamiyet Hanım.
Plan ve Bütçe Komisyonu ve Sosyal Hizmetler Komisyonu raporu. Kültür, Sosyal, Kültür Sanat ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün yirmi altı on iki iki bin yirmi beş tarihli ve yirmi iki on bir altmış sekiz sayılı başarılı sporcu ve antrenör ödüllendirilmesi konulu yazısı, Belediye Meclisi'nin sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi altı tarihli toplantısında komisyonlarımıza havale edilmiş olup komisyonlarımızı sıfır yedi sıfır bir iki bin yirmi altı tarihinde gerçekleştirdiği toplantıda aşağıdaki tabloda yer aldığı şekliyle toplantıya katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başarılı sporcu ödül listesi ekranda görüldüğü gibidir.
sıfır dokuz on iki iki bin yirmi beş tarihli ve yirmi bir yetmiş dokuz otuz üç sayılı Ülke Eren Öz'e ait dilekçe, yirmi dört on iki iki bin yirmi beş tarihli ve yirmi iki sıfır sekiz otuz altı sayılı Sevinç Yalçın'a ait dilekçe, on bir on iki iki bin yirmi beş tarihli ve yirmi bir seksen beş kırk altı sayılı Aysun Pehlivan'a ait dilekçe. Yukarıda tarih ve sayıları belirtilen dilekçeler incelenmiş olup, Aysun Pehlivan aynı kategoriden ödül aldığından, Ülke Eren Öz daha önce en üst kategoriden ödül aldığından, Eymen Yalçın'ın dördüncü olduğu tespit edildiğinden talepleri uygun görülmemiştir. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizdeki maddeler burada sona erdi arkadaşlar. Ee, bir dahaki toplantı iki Şubat Pazartesi saat on sekiz. Tamer Bey, sizler için uygun mudur? Sizler için de uygundur arkadaşlar. Peki. Oturumu kapatma oylarınızı sunuyorum. Kabul